Evet, sezgisel algoritmalara başlıyoruz. Dördüncü chapter'dayız. Kitabımızdaki dördüncü chapter'dayız. Ee, genel olarak arama algoritmalarının daha az ihtimali arayarak nasıl çalışacağını, biraz bilgimiz olması durumunda e, nasıl çalışacağını, sezgisel olarak neler yapabileceğimizi bahsedeceğiz. Şimdi chapter'ın başında hızlı bir tekrar var. Ee, e, bir önceki chapter'ı tekrarla ilgili. E, bu kısmı atlayacağım. Öncelikle bu videoda neler olacak? Bu, birkaç videoya bölmeyi düşünüyorum bu e, dördüncü chapter'ı. Neler var onlardan bahsedelim. Sezgisel algoritmalara bakacağız. Best First Search algoritmasına bakacağız. Bu Breadth First Search değil, B F S yazınca karışıyorlar. Greedy, açgözlü yaklaşımından bahsedeceğiz, algoritmalarından. Genel olarak algoritma analizinde de kullanılan bir şeydir açgözlü yaklaşımı, Greedy Approach. Ee, onun ne olduğunu genel bir tanımını yapacağım. Algoritma analizi videolarına da bir kısmını ekleriz. Ve bunun e, arama algoritmaları üzerinde yapay zeka problemlerini, gerçek hayat problemlerini yapay zeka problemine çevirdiğimizde, bir arama problemine çevirdiğimizde nasıl çözüme faydası olacağından bahsedeceğiz. A yıldız, A-star algoritmasından bahsedeceğiz. Heuristic fonksiyonlardan bahsedeceğiz. Admissible olması, dominance olması nedir bir heuristic fonksiyonu? Birden fazla heuristic olması ne demektir? Bunlardan bahsedeceğiz. Ve sonra Local Search ve e, Optimization'dan, Local Optimization'dan bahsedeceğiz. Burada konuşacağımız algoritmalar, bunların hepsine ayrı ayrı birer video yapmayı düşünüyorum. Hill Climbing, tepe tırmanma algoritması, Simulated, Simulated Annealing, e, buna Türkçe'de ben benzetimli tavlama demiştim. E, biraz da tuttu galiba. Başka kaynaklarda da görmeye başladım. Local Beam e, ve e, Genetic Algorithms, yani genetik algoritmaların nasıl kullanıldığında ayrı ayrı videolar yapacağım. Şöyle herhalde dört tane oradan, iki üç de oradan gelse beş altı videoda herhalde altı yedi videoda belki toparlarız. E, bu şu an izlediğiniz video ise genel olarak bir giriş videosu. Öncelikle e, bir önceki chapter'da konuştuğumuz e, algoritmaların şöyle hızlıca bir üzerinden geçelim. Sonra sezgisel algoritma nedir? Birazcık onunla ilgili bilgi edinelim. Sonra da e, sezgisel problemlerimizi, sezgisel algoritmayla e, problemlerimizi nasıl çözeceğimize hızlıca bakalım. Geçen videoda, yani bir önceki chapter'da anlattığımız videolarda ki bunları da ayrı ayrı videolar halinde hazırladım. Breadth First Search için ayrı, Depth First Search için ayrı videolar hazırladım. Ama şöyle hızlıca bakacak olursak bir karşılaştırma tablosunda beş tane algoritma görmüştük. Breadth First Search yayılım öncelikli, sığ öncelikli diye de çevrilebilir ama yayılım öncelikli diye düşünmekte fayda var. Bunun time ve space complexity'si B üzeri D'ydi. Branching faktör ve derinlik olarak vermiştik. Yani dallanma faktörü, kaç dalı çıktığı ortalama bir node'dan ve derinliği, optimal olup complete olmamasını konuşmuştuk. Depth First Search'te biliyorsunuz e, maksimum derinliğe kadar iniyordu. Burada bulduğu derinlikte dönüyordu ve e, optimal ve complete olmayabilirdi. Cycle'lar olabilirdi. Uniform Cost Search'ümüzde gene e, B üzeri D'den büyük olacağını düşünüyoruz. Çünkü maliyetler hesaplayarak gittiği için daha fazla e, değer hesaplayabilir ve optimal ve complete'i buluyordu Uniform Cost Search. Zaten Uniform Cost Search'te cost'u dikkate alarak birazcık Breadth First Search'ün modifiye edilmiş hali gibi düşünülebilirdi. Literatürde buna cheapest first search de deniliyordu. Yani en ucuz Yolun e, önce alındığı algoritmaydı. Bunun dışında Depth Limited ve Iterative Deepening Depth First Search algoritmalarımız vardı. Bunları detaylıca anlatmıştık. Şimdi şöyle algoritmaları birazcık daha genel olarak bakacak olursak Breadth First Search aslında burada kitap e, fringe kelimesini kullanıyor. Fringe kelimesi saçak, dallanmak demek ama e, aslında anlatılan şey gidilebilecek alternatifler. Yani bir mesela haritayı dolaşırken o anda dolaştığınız ve bir sonraki adımda dolaşabileceğiniz alternatifleri fringe node olarak düşünebilirsiniz. Şimdi fringe node'lara baktığınızda, yani alternatif gidebileceğiniz node'lara baktığınızda Breadth First Search her zaman için önce eski node'lara gidiyor. Eski node'lara bakıyor, sonra yeni node'lara bakıyor. Yani işte bir şehirden başlıyoruz ya, hani Arad'dan başlıyorduk. Önce Arad'a yakın yerlere bakıyor. E, Depth First Search ise hep yeni node'lara önce bakmaya çalışıyor. Çünkü binary tree veya bir ağaca eklediğiniz zaman yeni eklenen node'lar altta olur, değil mi? Ee, eski eklenen node'larsa ilk root'u eklemek zorundasınız yeni bir node eklemeden önce. Dolayısıyla Breadth First Search aslında önce eskilere bakıp sonra yenilere bakıyordu. Depth First Search önce yenilere bakıp sonra eskilere bakmaya çalışıyordu. Uniform Cost ise her zaman için kısa maliyetli olan, yakında olanlara bakma önceliğine sahipti. Şimdi biz e, bundan bahsettim, bu slide'ı gösterdim. E, best, best First Search'te başlayacağız. En iyi algoritmayı bulmaya e, yönelik olarak Greedy algoritmasıyla başlayacağız. Ama öncelikle şundan bahsedelim. E, Informed Search'te bahsettiğimiz e, yapı bizim e, sistemle ilgili biraz bilgimiz olduğu yapı. Şimdi burada şunu karıştırmamak lazım. E, yapay zeka problemi olabilmesi için bilinmezlik olması gerekiyor. E, her şeyi full bildiğiniz ve üzerinde full bir e, çözüm geliştirebildiğiniz problemler, yani full knowledge'a ulaşabildiğiniz, hani böyle omniscience derler ya, e, ne deniyor Türkçe'de? E, külli, e, külli bilgi, yani her şeyi bilme durumu. Ultimate knowledge. E, bütün her şeyi bilme durumu. E, böyle bir tanrısal güç, e, ilahi bir güç e, şayet e, tanımlamıyorsanız, her şeyi bilme durumunuz yoksa kısıtlı bilginiz var. Hani bu şeyin de e, makalesi var ya, Einstein'ın da bir makalesi var. Tanrı zar atar mı e, idi galiba, tam e, şeyini bilmiyorum, e, kelimelerini bilmiyorum ama ona benzer bir şey. E, Einstein'da böyle bir şey var. Belirsizlikle ilgili. Yani aslında tam e, bir bilgiye sahip olduğunuzda, insanlık tam bilgiye sahip olduğunda veya daha fazla bilgiye sahip olduğunda daha iyi tahminler yapabilir mi? Veya rastsallık denilen bir şey doğada var mıdır gerçekten? Yani gerçekten doğada bir şeyler rastgele çalışır mı? Yoksa e, yani bilinmezlik var mı? Şimdi bu şeyde, yapay zekada bilinmezlik olduğu kabulüyle başlamak zorundayız. Her şeyi bildiğimizi kabul edersek çok daha iyi algoritmalar geliştirebiliyoruz. Mesela bir yerden bir yere gidilecek problem için bizim var değil mi? Shortest path algoritmalarımız var. Dijkstra'nın shortest path algoritmasını koyarsınız, en kısa yolu bulur sizin için. Ama e, şey e, bizim biraz önce baktığımız işte depth first search'ler, breadth first search'ler bilgimiz olmadığı zaman, sadece komşuları görebildiğimiz zaman giden algoritmalardı. Şimdi bu da bu e, videoda konuşacaklarımızsa e, bilgimiz var.
Ama bu bilgi kısıtlı bir bilgi. Bütün her şeyi bilmiyoruz, bütün haritayı bilmiyoruz, bütün yolları bilmiyoruz. Kısıtlı bir bilgimiz var, tahmine dayalı bir bilgimiz var, sezgiye dayalı bir bilgimiz var. Bunun üzerinden konuşuyoruz. Nedir derseniz şöyle problemin tanımı için birazcık hızlıca atlayarak şuraya geleyim. Mesela şu şehirler var diyelim. Arad'dan Bükreş'e gideceğiz. Bu Arad'dan Bükreş'e giderken yollar üzerindeki mesafelerimiz tanımlı ama bir de kuş uçuşu mesafeleri sezgisel olarak hissettiğimizi düşünün. Yani e, bu mesela böyledir yani ben şu karşıya baktığım zaman mesela orada işte bir tane market görüyorum diyelim. O markete gidişle işte şuradaki binaya gidiş arasında benim açıdan baktığım zaman bina daha uzaktaysa daha uzak diye hissim var. Ama gerçekten öyle mi? Belki o markete geçmek için on tane yol geçeceğim, üst geçitten geçeceğim filan. Dolayısıyla maliyeti gözüktüğü gibi değildir her zaman. Ama bir de sezgi var değil mi? Yani bir şeyi hissediyorsunuz. Mesela Arad'dan kuzeye gittiğinizde Bükreş'ten uzaklaştığınızı hissediyorsunuz. Bükreş çünkü daha yakında. Ama gerçekte öyle olmayabilir. Gerçekte problem böyle olmayabilir. İşte bu e, video serisinde, bu chapter'da konuşacağımız konular bu sezgisel olarak bildiğimiz bilgiyle, kısıtlı bilgimizle e, biz acaba e, problemimizi daha iyi çözüme götürebilir miyiz? Çünkü bütün bilgiyi, mesela satranç oynuyorsunuz diyelim. Satranç oynarken bütün bilgiyi biliyorsanız, bütün hamleleri ve o hamlelerin devamında yapılabilecek bütün ihtimalleri hesaplayabilecek bir kapasiteniz varsa o zaman zaten hiçbir şey yapay zekaya gerek yok. Direkt koyarsınız, bütün oynanabilecek alternatifleri çıkartır, en iyi algoritmayı, en iyi alternatifi bulur ve onu bulur. Ama bunu yapamadığımız için, bütün alternatifleri hesaplayamadığımız için, böyle bir e, sonsuz bir bilgiye, e, sınırsız bir bilgiye sahip olamadığımız için e, kısıtlı bilgimizle bir şeyler yapmak zorunda kalıyoruz. İşte bu kısıtlı bilgiyle yapabileceğimiz şeyleri gerçek hayatla birleştirerek, yani bu kuş uçuşu mesafeyi mesela, bu hissimizi ve e, gerçekteki yol mesafelerini, maliyetleri birleştirerek acaba daha iyi bir çözüm bulabilir miyiz? Bu e, video serisinin konusu bu olacak. İlk e, şeyimiz Best First Search. Best First Search algoritmasını bir sonraki videoda çekeyim. Bu giriş videosu olarak kalsın. Böyle birkaç kısa kısa video şeklinde çekmeye devam edeceğim. E, bir yandan da şunun için de böyle bir kaygım var. Arandığı zaman bu koskoca videoyu izlemek zorunda kalmasın insanlar. İşte A yıldız videosunu ayrı bir video izlesinler. Best First Search ayrı bir video. Direkt videoya ulaşsınlar. Çünkü uzun video olunca aranan konuda bulunamayabiliyor. Daha faydalı olur diye böyle bir karar verdim. Umarım faydası olur. Bir sonraki videoda Best First Search nedir? Nasıl çalışır? Greedy algoritması nedir? Ondan sonra ondan sonra A yıldız algoritması ve diğer heuristic algoritmalarımıza devam edeceğiz. Başarılar.